İstiklal Marşı Derneği var. İsmet Özel'in kurduğu bir dernek. Bunlar bir video yayınlamışlar. Şey diye okuyorlar. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak falan diye. Şimdi bir İstiklal Marşı Derneği niye kuruldu bilmiyorum. Saygı duyuyorum. Olabilir. Ama bana kızmasınlar. Fakat ben dün akşam bunu dinledim. Belki şu andaki beste de en iyi hali değil. Çünkü cümleleri çok bölmüşler yani. İstiklal Marşı anlaşılmasın diye sanki bestede ellerinden geleni yapmışlar. Tamam mı? O öyle olunca şehrin belediye başkanı da olmaz öyküler falan diye okuyor. Bil, bilmiyorsun çünkü. O kadar bölünmüş ki. Fakat abi marş da ilahi gibi de olmayacak yahu. İsmet Özel kızmasın ama bence İstiklal Marşı'nı yaymak ve anlamak üzerine sanki devam etseler dernek olarak daha iyi. Tam olmamış beste kısmı. Önceki cümleleri parçalayan, bölen, anlamı bozan beste bile bence çok daha iyi yani.